Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum eseri vermeye çalışacağım. Birçoğunuzun bildiği bir eser. Sağım Yalan, Solum Yalan. Re karar çalacağız arkadaşlar. Alt telimiz Do sesine akord edilmiş durumda. Olabildiğince basit bir şekilde izah etmeye çalışacağım. Fakat eseri tam olarak dinlemediyseniz daha önce, eserin sözlerini bilmiyorsanız, eserin yürüyüşü, trafiği kulağınızda yoksa ve enstrümana belli bir ölçüde hakim değilseniz eseri çalmakta, çözmekte, anlamakta zorluk çekebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Seviyesi yetmeyen arkadaşlarımız bu dersimizi es geçerek daha basit olarak işlemiş olduğumuz daha basit eserleri, dersleri çalışabilirler.
Her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu videolarımızın devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi nasıl çalabiliriz bakalım. Si bemol perdesinden başladığımızda ikinci parmak, bakın dikkat edin. En temel haliyle vermeye çalışacağım arkadaşlar. Az önce çalmış olduğumdan farklı olarak biraz daha basite indirgeyerek. Eseri çözdükten sonra o başlangıçta çalmış olduğum şekliyle de kıyaslayarak daha değişik şekillerde çalabilirsiniz. Evet. Si bemolde bakın üst alt üst alt yaptık arkadaşlar. Sonrasında tekrar üst alt üst alt yaptık fakat son vuruşu la'ya kaydırdık. Bakın dikkat edin. Si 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 si, sonrasında si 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 la. Sanırım anlaşıldı. Si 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 la. Sonrasında sole gelerek üst alt üst alt yaparız bakın solde. Sonrasında burada fa sol si bemol birer vuruş yaptık. Birleştirelim. Si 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 la sol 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 yaptıktan sonra fa sol si şeklinde si bemole indik. Şimdi bu birinci bölümün yürüyüşüne dikkat edelim. Diğer bölümlerde bu şekilde bu teknikte yürüyor arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Sonrasında bu kez la'dan alırız. Bakın üst alt üst alt üst alt üst alt yaparken son vuruşu sole kaydırarak yani la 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 sol yaparak sonrasında fa'da da üst alt üst alt yaptıktan sonra bakın mi bemol fa la birer vuruş yaptık. Tekrar alalım ikinci bölüm la'dan. La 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 sol yapıp fa'da üst alt üst alt yaptıktan sonra mi bemol fa la birer vuruş yaptık. Birleştirdiğimiz zaman si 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 la sol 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 fa sol si. İkinci bölüm la'dan la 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 sol fa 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 mi fa la. Diğer bölüme geldiğimiz zaman fa'dan solden devam ederiz arkadaşlar. Bakın üçüncü bölüm aynı teknik. Üst alt üst Alt, üst, alt, üst, alt. Yine bu vuruşta burada da önceki bölümlerdeki gibi son vuruşu fa'ya kaydırdık. Bakın dikkat edin. Sol, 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 fa yapıp mi bemolde üst, alt, üst, alt yapıp re, mi bemol, sol birer vuruş yaptık. Teknik hep aynı arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Sol, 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 fa, mi, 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 re, mi, sol. Mi'ler bemol. Tekrar alalım. Solden. Sol, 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 sol. Mızrabın zamanlamasına dikkat edin arkadaşlar bakın. Yani şu değil arkadaşlar bakın. Sol, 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 sol değil. Sol, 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 sol şeklinde. Evet. Sol, sol gibi. Şimdi 3 bölüm buraya kadar geldik. Birleştirelim 3 bölümü. Si, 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 la, sol, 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 fa, sol, si. Si bemolde kaldık. İkinci bölüm la'dan. La, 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 sol, fa, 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 mi, fa, la. Mi bemol fa'dan la'ya geldik. Üçüncü bölüm solden. Sol, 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 fa, mi, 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 re, mi, sol yaptık. Re, mi bemolden sol'e geldik. Dördüncü bölümde de bunu yapabiliriz. Bakın burada ne yaptık? Fa, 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 üst tel mi bemolden sole inerek hemen çaprazında bakın. Fa, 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 mi, sol, fa, mi. Bu kez mi bemolü buradan kullandık. Fa, mi, fa, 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 mi, sol, fa, mi yapabiliriz. Dikkat edin. Fa, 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 mi, sol, mi bemolden sonra bakın şu solü alttan çekebiliriz. Fa, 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 mi, sol, fa, mi. Fa'dan mi bemole geçerek re'de bitirebiliriz. Yani burada fa, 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 fa bu şekilde bitirmek yerine bakın. Mi bemolde bıraktıktan sonra re'den itibaren böyle bir geçiş yapabiliriz. Kısaca bunu da izah etmeye çalışalım. Yani şunu yaptık. Fa, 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 mi, sol, fa, mi yapıp mi bemolde bıraktıktan sonra re'den itibaren mızrap üst alt üst alt ilerleyecek sona kadar arkadaşlar bu geçişte. Bakın. Re, mi, fa, mi'ler bemol. Re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, si.
Si'ler bemol, mi'ler bemol. Re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, si. Bakın mızrabın yönünü hiç bozmadan üst alt üst alt ilerliyor. Mızraba dikkat edin. Re, mi, fa. Sonrasında mi bemolden mi, fa, sol. Sonrasında fa'dan fa, sol, la ve sonra solden sol, la, si. Mızrap baştan sona şeklinde indik. Evet. Re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, si. Buraya kadar döndükten sonra eser baştan sona ikinci kez tekrar çalınabilir. Evet. Evet, burada bakın şunu yaptı. Sonrasında la'dan, solden, fa'dan bu şekilde biter artık. Sanırım buraya kadar anlaşıldı arkadaşlar. Buradan sonra eser söz kısmına girer. Yani sözler başlar arkadaşlar. Bakın buradan sözleri takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Videomuza telif gelmemesi için sözleri seslendirmeyeceğiz. Söz kısımlarını direkt çalacağız. Sizler buraların üzerine sözleri seslendirebilirsiniz. Bakın burada ne yaptık? Gibi geçebiliriz. Değişik şekillerde alınabilir buralar. Es, fa, fa, fa. Bakın S'ten sonra orta tel boş Es verip Es, fa, fa, fa. Bakın Es, fa, fa, fa. Fa'ya 3 vuruş yaparız. Sonrasında mi bemolden vurup mi, sol, fa, mi yaparız. Mi bemolü vurup solü alttan çekerek mi, sol, fa, mi. Fa'dan buradaki mi bemole geliriz. Es, fa, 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 mi, sol, fa, mi. Sonrasında re, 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 re gibi. Evet. Sonrasında gibi burayı geçebiliriz. Solden şöyle ya da şöyle dalabiliriz. Es, sol, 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 fa, sol. Bakın dikkat edin. Es, sol, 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 fa, sol. Fa, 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 mi, re gibi. Es, sol, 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 fa, sol, fa, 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 mi, re. Birleştirelim burayı. Es, fa, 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 mi, sol, fa, mi, re, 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 re. Es, sol, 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 fa, sol, fa, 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 mi, re. İkinci kez burayı tekrar çalabiliriz.
Sonrasında yine solden alıp burada kalırız. Bakın Es, sol, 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 fa, mi, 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 mi. Sonrasında da bunu yaparız. Yani Es, sol, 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 fa, mi, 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 mi. Sonrasında da Es, fa, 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 mi, sol, fa, mi, re, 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 re. Şimdi buradan sonra eser tekrar en başa dönecek arkadaşlar. Şimdi burayı bir tekrar alalım. Bakın dikkat edin. Es, fa, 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 mi, sol, fa, mi, re, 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 re. Burayı bölüm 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 ayıracak olursak söz kısmını, bura birinci bölüm. Yani Es, fa, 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 mi, sol, fa, mi, re, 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 re. İkinci bölüm solden. Es, sol, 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 fa, sol, fa, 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 mi, re yapabiliriz. Bu ikisini tekrar alabiliriz. Es, fa, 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 mi, sol, fa, mi, re, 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 re. İkincisi Es, sol, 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 fa, sol, fa, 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 mi, re. Üçüncü kez devam ettiğimizde üçüncü bölüm Es, sol, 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 fa, mi, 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 mi. Sonrasında dördüncüde de Es, fa, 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 mi, sol, fa, mi, re, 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 re. Dört bölüm gelmiş olduk. Bu dört bölümün son iki bölümünü 3 ile 4'ü tekrar alabiliriz. Es, sol, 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 fa, mi, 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 mi. Dördüncü Es, fa, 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 mi, sol, fa, mi, re, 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 re. Sonrasında eser nakarata döner. En başta çaldığımız yerler gibi. Sanırım anlaşıldı. Bakın söz kısımlarına bir daha girelim arkadaşlar. Dikkat edin. 4 kısım şeklinde çaldık bu söz kısmının girişini. Yani şu. Bu bir. İkincisi.
Bu ikiyi tekrar yaparız. Bura bir. Bu da iki. Gibi yapabiliriz. Değişik şekillerde çalınabilir. Sonrasında 3 ile 4'ü tekrar. Sonrasında nakarat. Böyle devam eder arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Eserin sözlerini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani saz nerede gider, söz nerede girer, nakarat nedir, nerede okunur? Eserin trafiğini bilmeniz gerekiyor. Yani müzikle biraz alakalı olmanız gerekiyor eserleri çözebilmeniz için. Bir de enstrümana belli bir ölçüde hakim olmanız gerekiyor arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Anlayamadıysanız seviyeniz düşük demektir. Kulağınız da düşük demektir. Kulak sıkıntılıdır arkadaşlar. Dediğim gibi kendinizi belli bir seviyeye getirdikten sonra bu tarz eserler çalabilirsiniz. Seviyeniz yetmiyorsa daha basit olarak işlemiş olduğumuz derslerimizi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.